Ah hanımefendiciğim hoş geldiniz.
Aa, aa, merhaba Aycan.
Buyurun, buyurun, buyurun. Nereden, nerelerdeydiniz? Hoş geldiniz, buyurun.
Bir kontes gelmiş.
Fransa'daydım arkadaşlar. Dün Paris'teydim. <laughs> O yüzden gelemedim, özür dilerim.
Biz de miden ağrıyor, rahatsızsın sanıyorduk.
Yok canım, kim söyledi o?
He.
Sanırım doktora Paris'te gittin.
Hadi açıkla.
Yurt dışı seyahatlere gitmiyor.
Evet, şimdi ben Fransız kökenli olduğumu söylemiştim daha önce. Emmimgiller, yengemgiller hepsi orada oturuyor.
He.
Çorum'dan göçmeler oraya. O yüzden Fransa'daydım. İşte Paris havası aldım biraz. İki telli bana <laughs> şey geliyor biliyor musun?
Hep yurt dışı seyahatlerinde bulunuyorsunuz. Şehir içinde de dolaşıyor musunuz acaba?
Ee, şehir içi pek tercih etmiyorum. Çünkü alemden gördüğüm görenekler doğrultusunda. <laughs> Biz hafta sonları, atıyorum Milano olsun, Los Angeles olsun, seviyoruz.
Ne güzel, eliniz boş gelmediniz herhalde eski adet, gelenek, göreneklerimize göre.
Şimdi Paris'ten Eyfel getirmek isterdim ama size kardeşim çok pahalıydı.
Sen burada yokken neler oldu neler.
Vallahi Aycan çok şey kaçırdın
Of!
Kızım ne oldu? Bir hastalanmaya gel gelmiyor.
kardeşim.
Ne oldu?
Hangi birinden?
Gözde ve Berker olay oldu dün.
Bu sefer Berker'e börek geldi.
Kız yüzüne baka baka dedikodu yapmak da hiç zevk vermiyor.
Bir tepsi börek.
Ben anlatayım sana, sonra sen <laughs> dedikodunu yaparsın bence.
Ne böreği? Börek mi yaptın?
Bir tepsi börek gelmiş, hayır başkasından.
Berker'e.
Berker'e gelmiş.
Dur önce bir yüz yüze dinleyeyim, sonra biz gene onun tekrarını, rövanşını yaparız.
Tabii.
Hiç merak etme. Evet.
Ve böreğin yanında notlar gelmiş aşkım bir sürü. En baş notta da şöyle bir şey yazıyor. Ee, sizin, senin dediğin gibi annenin gelini senin eşin olabilmem için ıspanaklı börek yapmam lazımdı diye.
Annenin gelini derken? Kız gene bunun annesi olmasın mı? O gün de çocuğa aday geldi. <laughs> Bir de börek göndermiş olmasın mı?
Kendi kendine.
Sen deniyor olabilir mi?
Öyle notlar yazmış.
Şaka maka anne senin de dediğin gibi annenin gelini.
Şaka maka çok ciddiyim. Hı hı. Senin eşin olabilmem için ıspanaklı börek yapabilmem gerekiyor diye.
Ama bir şey diyeceğim.
Ve bir sürü notlar var böyle, aşk notları böyle kalpli.
Kalpli kalpli bir sürü notlar. İşte sen
Notlar.
Böreğin üstüne mi yapıştırmış?
yokken zaman geçmiyor gibi.
Yok, bir kutu yapmış böyle.
Ayrı bir kutudaydı. Kutunun içinde de sevdiği, yani kullandığı parfüm vardı. Ne hikmetse o parfümün kokusundan da Berker tanıdı. Aa, her zaman kullandığı parfüm dedi.
Ha, her zaman kullandığı
Yani bu
Bu onun kokusu demiş.
parfüm dedi.
onun kokusu dedi.
Peki Berker şu an sağ mı? <laughs> Ya öldürmedin mi daha? Boğmadın mı?
Yaşıyor yaşıyor da.
Sağ, evet yaşıyor.
Kireç gibiydi en son ama yaşıyor.
Ben olsam paketler üstüne de kurdeleyi takardım.
Börek geldi. Şimdi çocuklar da çocuklar da tahmin yürütüyor tam kimden gelmiş olabilir bilmem ne.
Geldiğin yere gitsen böreğin.
Herkes çocuklar dedi ki Gözde'dir ya hani. Gözde biliyordur, kim bilecek ıspanaklı böreği.
Ama onun kokusu deyince açıklama yapamadım ona.
Direkt bak daha böreği gördü. Yok göz, Gözde değil ya, hayır olamaz. Yok olamaz falan deyip böyle bir endişelendi,
Emin ol Berker'i bunca zaman hiç öyle görmemişsindir.
Bir de muamma yarattı öyle.
anlatamam sana.
Gözde eve gittiğinde de senden mi geldi acaba sorusunu asla sormadı. Yani
Sormadı.
Bari biliyorsan bile safa yat.
başkasından da ve kimden olduğunu biliyordu.
Mesela Gözde çiçeği hani Berker göndermiştir diye otomatik olarak Berker'dir fikrindeydi.
Anladın mı? Yani Berker şey mi yaratmaya çalışıyor? Yani kusura bak bakma da senden önce aday yoktu kardeşim, bir şey yoktu. Ar- arada bir böyle yükseliyordu evdekilere, bitiyordu olayı. Demek ki senden sonra şu an Berker uçmuş yani. Bir de onu onu görünce iyice şey yapmıştır. E sen ne dedin?
İşte böyle düşünmek istemiyorum. Böyle düşünürsem şu an kes, kesmem gerekiyor. Bir daha asla yüzünü görmek istemiyorum demem gerekiyor.
Hayır, açıklama hiç mi yapamadı ya?
Yapmadı, hiç yapmadı.
O kokuyu görünce
Sadece bilmiyorum dedi. Bana hiçbir açıklama yapmadı. Geldi burada dedi ki bilmiyorum, bilmiyorum dedi. Geldi sonrasında ben eve gittikten sonra. Bilmiyorum, inan bilmiyorum dedi. Benim sinirlerimi daha bir zıplattı. Sonra e, buradan çıkarken de aklımda biri var ama o beni yolda görse de selam vermez. Neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum demiş.
bir şey değil. A ay, ay.
Dedi. Ve sonra evde de bu onun kokusu zaten gibi böyle yorumlar yapmış.
İşte bak şunu anlamıyorum. Bu onun kokusu dedikten sonra belli bir isim açıklama hiç mi bir şey dememiş ya?
Söylemedi.
Tahmin ettiğim biri var dedi ama emin değilim, bilmiyorum dedi.
İsim vermedi.
İsim vermedi.
O zaman kus kus kusura bakmayın da yani ifşaları çıkan birisi olabilir.
İşin, işin en bombası da ara bozmak için bir börek geliyor eve. Evdeki bütün erkekler de o böreğin tadına bakıyorlar.
Hepsi de bunu yemiş.
Yer bizimkiler aç. <laughs> Bizimkiler ne bulsa
Yerler. Yiyebilirler.
Affetmemişler hiç.
yer.
Bu kadar kötü bir şeye sebebiyet veren bir böreği de tatmaları ayrı bir konuydu.
<laughs> Böreğin ne suçu var?
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.